Son e, biliyorsunuz ki burada hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, biliyorsunuz ki en son Ece'lerin çocukları oluyordu. Neyse. Şu an herkes evine gider ve Ece ile eş gelir. Hemen gelsin Ali de burada. Tebrik etmek için Ali de geliyor. Ay geldik sonunda. Ay aynen ya aşkım. Ay evlendik, inanamıyorum. Ya kardeşim çok teşekkür ederim abla ya. Bir şey değil tatlım, çok güzel oldun sen düğünde. Ya evet öyle bir dans ettim ki şıkır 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 şıkır. Ay vallahi ya çok güzel dans ettin. Evet ya. Ay evet çok güzel dans etti benim eşim. Ay ben bile hayran kaldım gerçekten Ece sana. Teşekkür ederim işte. Ay o zaman üstümüzü değiştirelim değil mi? Ay canım çünkü. Gel bakalım prenses sen bana. Bizim de böyle çocuğumuz olacak. Evet sizin de çocuğunuz olacak ama bir iki dakika sonra. Canım iki dakika sonra değil, birkaç gün geçer yani. <laughs> Ay umarım erken çocuğumuz olur. Erken hamile kalırım. Canım ama ben birkaç böyle bir yirmi gün sonra hamile kalmıştım direkt. Evet ya çok an güzeldi. <laughs> Ben çok şaşırıyordum. Ne yapacağımı bilemiyordum Duru. Evet artık şu çiçekleri alalım canım. Bari bunlar solmasın değil mi? Canım bunlar can çiçek değil ki solmaz. Ha can çiçek değil mi? Ne bileyim ben. Ay, şuraya koyalım, buradan alamadık. Neyse hadi gelin e, biz üstümüzü değiştirelim sonra siz. Tamam. Tamam. Dildoş. Biz üstümüzü değiştirmeye gidiyoruz. Tamam. Biz bir tanelerimizi tutalım. Ama onları bana verin. Aşkım gel bakalım. Ay gel bakalım. Dur kız, senin üzerine gelinlik çöktü zaten. Ay canım yok ya. Gelinlik biraz çöktü evet. Ay böyle oynadıktan sonra. Sizin elbiseler de buradaydı. Evet evet. İstiyorsanız bu gece bizde kalın. Ay olabilir yani, bilmiyorum, ben bir Eren'e sorayım. Eren hayatım e, Duru diyor ki bu gece bizde kalın. Evet siz bu gece bizde kalın. Hadi sorun yok değil mi? Yok yok canım, ne sorunu. Kalın bu gece bizde. Yani olabilir. Eren, Ece yani istiyorsan. Ben de istiyorum. Tam kalın o zaman. Zaten tutacak eviniz yok. Evet ya. Bu gece size kalırız. Sonra belki ev bakarız yani. Bulamazsak yapacak bir şey yok. Ay vurdum ben kanka. Ay kanka diyorum. Kardeşim ya. E ne yapalım, düğün, düğün öyle bir geçti ki. Ne yapacağımızı bilemedik. Ay sen bana sor şimdi.
Aşkım vallahi çok güzel oynadın ama. Şıkır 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 şıkır. Ne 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 ne. Kim oynuyormuş? Benim kardeşim oynuyormuş. Ay çok güzel oynadık evet. Ay kanka, e, kardeşim de senin kıyafetinde bu arada. Kusura bakma ben Eren'in kıyafetini asayım mı şöyle. Koyayım. Sen üstüne bir şey giydiysen değiş, derini de bana ver. Ben derini uyuturum. Ay yok canım sana zahmet olmasın. Derini uyutayım ben. Yok yok hiç zahmet olmaz. Benim sen şu makyaj malzemeni artık bir yere koy. Evet ya onu da yere aramamız gerekiyor. Neyse gel derişkom. Sana ben yatıralım aşkım. Ay. Pardon. Şunları alalım. Bunların içinde ne var? Ha bunlar mı var? Aa biz bunları nereden alırız? Tatile gitmiştik oradan aldım aşkım ya. Neyse kızım gel sen üstünde şimdi sen duy artık. Evet dün boyunca çok yoruldun sen aşkım. Dur bakalım. Geceliğini giy bakalım. Ya ben gecelik uyumak istiyorum. Tamam aşkım uyuyacaksın zaten. Anne şöyle geceliğini giydirdim ben. Hı, tamam tamam. Sorun yok zaten. Koyalım elimizin derenin. Acıktın mı sen? Ben düğünde bir şeyler yedik ya. Evet bir şeyler yedik. Olsun tamam hadi sen uyu. Tamam ben artık uyuyayım. Bak ben şöyle bir şey de aldım haberin olsun böyle bir şey giymişsin. Ay yok aşkım ya. Derinin sütünü içirdin mi sen? Ay yok ya derin öyle uyudu ama. Neyse hadi gel içeriye gidelim. Beyler biz üstümüzü değiştirdik. Tamam geleceğim ben sana bir şeyler vereyim. Tamam anne. Hadi biz bekleyelim son beylerim. Tamam gel. Ee, ne giymek istersin şurada? Senin kıyafetin de var da. Şunu bakayım. Ben böyle çok bol tarz giymeyi seviyorum. Bu olur. Zaten bugün evdeyiz yani dışarı çıkmayacağız değil mi? Yok yok ya çıkmayız bence. Neyse ben şunu giyeyim. Şu senin elbisen de diyebiliyorum değil mi? Evet benim elbisem ama sorun yok zaten giyebilirsin yine de. Tamam sorun yok zaten benim için de. Tamam ben de değiştiririm üstümü. Eren senin üstünü şöyle koyalım. Hadi gel gidelim biz de çocuklar uyusun. Geldik kızlar. Ay ben üşütmüş müyüm neyim? Ben çok üşüdüm ya. Ay aşkım üşüyorsan ben sen bir uyu. Ay evet ya düğünden geldik hiç uyumadık. İstiyorsanız böyle bir iki saat uyuyalım biz ya. Bence de. E yatakta dolu ne yapacağız? Evet. Yani bence en mantıklısı burayı, buradaki yatağı açalım bence. Bence de doğru söylüyor Ece. Açayım mı o zaman yatak? Olur aç kanka. Ay pardon abla ya.
Ay önce bir sıcak çay içeriz ama. Evet çok iyi olur. Tamam koyayım ben hemen. Ece sen de bana yardım et. Tamam abla. Girdim ben de. Kendimi hamile gibi hissediyorum. Ay saçma, daha yeni evlendiniz. Ne hamilesi? Ay ne bileyim. Tamam. Ee, kahve mi içersiniz beyler, çay mı? Ya e, çay içelim, kahve uykusuzluğu tutuyor ya. Tamam o zaman. Çay içerlermiş. Tamam o zaman çay bardaklarını dolduracağız. Evet canım, sana oradan iki tane bardak tut. Ay ben şöyle oturayım, ben çok yorgun hissediyorum kendimi. Sürekli böyle hiçbir şey yapmamak istiyorum ben, biliyor musun? Neyse. Çay da yokmuş ki neyse. Çayı da koydum ben aşkım. Sen yorulma ya. Şöyle koy aşkım. Ben de şöyle oturayım ben de. Tamam. Koyalım şöyle doldururuz değil mi? Tamam koydum. Ben çok yorgun hissediyorum kendimi. Sanki hamileymişim gibi. Ama sen birazcık sanki abartıyormuşsun gibi kanka. Ben de böyle herkes abartıyormuş gibi görüyorum ya nedense. Neyse kanka bir şey olmaz. Bu arada biz de kanka, birbirimize kanka demeye alışmıştık. Neyse bir şey olmaz kardeş, tamam neyse. İki saat sonra çay oldu. Ay sus ama yok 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 sen, sen yorgundun değil mi? Tamam. Nelilere koymuşum. Aa, bu, buna niye bu kadar az koymuşum? Ben az koymuşum bir tanesine. Az mı? Evet bu sadece iki bardağı olur. Diğerleri sadece iki bardağı doldurur. Aa, niye bu kadar az koymuşum? Bilmiyorum ki ya. Şunu dolduramadım. Tamam. Ben iki tane aldım. Sen iki tane al. Ay çok yoruldum. Aa! Ay ay. Ay dur dur dur. Ece. Ay. Ay ay. Ah. Ay. Ay. Ay ne, ne oldu? İyi misin? İyi misin aşkım? Ay böyle ayağım kaydı ya. Yerlerde ıslak değil ki. Şuradan kaydım. Yerlerde ıslak değil bilmem. Ay ben çok kötü oldum ya. Otur sen bir otur. Tamam. Otur canım otur aşkım ya benim. Allah Allah ne oldu ki böyle bir anda? Durun çay koyalım şuraya. Arkadaşlar gördünüz mü ne oldu? Bunlar hep hamilelikten. Ay, ay yoruldum.
Ya. Uf. Bilmiyorum, bir anda böyle ya ağlayacak gibi oluyorum. Ah. Karnı falan midem mi bulanıyor yoksa? Yok yok, ben sanki üşüdüm, bilmiyorum. Aa. Ay. Allah Allah. Ne oldu ki acaba? Çayları da şöyle koyalım düşmesin mesela. İstiyorsan çayı içelim. Gidelim yani. Bir doktora moktora gidelim. Oh, yok yok. Ay, hayatım sen kıpkırmızı oluyorsun. Ne? Bir dakika. Aa, şuna bak, kıpkırmızıyım ben. Ay tamam dur, düşersin şimdi, dur dur düşürsün. Düşersin düşersin gel. Tutayım ben seni şöyle, otur canım otur. Ay ben niye bu kadar kıpkırmızı oldum? Ya kızardım, bir doktora gidelim, belki bir şey oldu. Evet ben bir doktora gideceğim. Ay dur, tek başına gitme. Ay, evet evet doğru söylüyor, tek başına gitme. Hadi hepimiz gidelim bir doktora. O zaman üç. Uf ya, inanamıyorum ben. Nasıl yani hamile olabilirim? Ya hamile değilsin. Doktor dedi ki, inanamıyorum ben de. Doktor dedi ki bunların olması yakında bebeğiniz olacak anlamına geliyor. Sen çok erken bebek doğacaksın Ece, benden de çok erken. Yani bir iki gün sonra iki, yani yarın doğurabilirsin. Ay ben de bebeğimiz o kadar sabırsız ki dünyaya gelmek için. Bugün evlendiğimiz gün. Bugün bile doğrula, doğurabilirim biz. Yani. Evet doğru doğru yani. Gerçekten bugün bile doğurabilirim. Ay inanamıyorum ben ya. Ay evet ben hiç inanamıyorum. Ece sen nasıl böyle yapabildin? Ben hiç inanamıyorum. Baba mı olacağım ben? Evet aşkım, baba olacaksın. Allah. Ay. Şu çaylar da soğudu ama. Neyse dolduralım bir. Dur canım. Ben mi doldurayım? Tamam. Şöyle ben çaylarınızı dolduruyorum. Silecek için. Tamam. Hadi içelim o zaman. Ece sen de bir sıcak çay iç canım benim. Al sana vereyim şöyle. Hmm, tamam.
Şu içelim. Evet ya, içimiz ısınsın. Dışarısı da böyle soğukmuş. Evet, soğuk da vurdu benim biraz karnıma. Ay bebeğin eklem, etkilenmesin. Ay umarım etkilenmez. Ay dur canım, sen kalkma, ben götürürüm. Ayıcım bana yardım eder misin? Ederim canım, ederim. Demek. Şöyle yıkalım. Bekle ben de yıkayayım. Şöyle, şöyle tamam. Gel aşkım. Gel. Ay, pardon. Ben birazcık yatmak istiyorum. Evet, yatacaktık biz. Şu masayı şöyle alalım. Bekleyin, şu masayı şöyle alayım ben. Tamam. Hadi artık yatalım. Pijama giymemize gerek yok ama. Yok ben pijama giyemem. Üşürüm üşürüm. Tamam. Ay ben önde uyusam tam olur. Hmm. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ay. Ay benim çok midem bulanıyor ya. Kusacak gibiyim. Ay, düşer. Aa, belim. Aa. Be belim belim. Aa, aa. Midem bulanıyor ya. Aa, ne oldu canım? İyi misin? Benim çok midem bulanıyor. Niye böyle? Aa, neden acaba? Emin misin? Eminim eminim. Tamam, bir kusmayı dene. Ya bence kusamayacağım ama bilemiyorum ya. Çok midem bulanıyor. Tamam canım, ben dışarıdayım, sen bir kus gel. Ay. Aa, hmm. Ecem sen yine kızarmışsın. Ay evet ya. Bir doktora tekrar mı gitsek? Bilmiyorum, bebek geliyorsa buna sürpriz yapalım bari, bunları anlamayalım. Tamam hadi gel gidelim mi canım? Acaba Ece'nin bugün bebeği mi olacak? Umarım bugün olur arkadaşlar. Bu minnok. Bakın bu minnok bebek Ece'nin bebeğin kolu artık. Hadi o zaman. İki saat sonra.
Çıktım şimdi. Merhaba. Aşkım ya çok güzel bebeğimiz oldu. Bak şimdi ben bir sürpriz yapacağım, tamam mı? Şimdi bunu koyacağım buraya, tamam mı? Bu yatakta uyuyacak, sonra buraya diyecek bu bebek kimi falan diyecek, biz uyuyacağız diyecek, tamam mı? Numara yapacağız. Uyanmayacağız. Seni uyandırmaya çalışırsaydı beni uyanma, tamam mı? Tamam. İki saat sonra. Ay uyandığım bir çocuklara bakayım. Önce ses geldi ya. Bir bakayım. Ha, Dilişkom uyuyor. Ela da uyuyor da bu bebek kimin ya? Bu bebeği niye buraya koydular? Ay ağlama tamam, derini uyandıracaksın. Ya tamam ağlama dedim. Çocuğum ağlamasan derini uyandıracaksın. Niye ağlıyorsun? Uf. Ay ne oluyor? Bu bebek kimin ya? Yatakta buldum. Bu bebek kim be? Bilmiyorum, bu bebek kimin? Ay benim be bu ne be? Benim bebeğim ne bu? E zaten sen daha doğum etmedin bile. Evet ya, bu bebek kimin? Bilmiyorum. Şaka. Ne şakası? Şaka. Ne şakası ya? Ne şakası? Bu bebek bizim. Nasıl sizin? Daha sen doğurmadın bile. Doğurdum. Ben böyle bir iki saat önce falan. Yani midem çok bulandı. Sonra kusmak için kalktım. Sonra bayağı yere düştüm sonra kayıp. Aa, e sonra ne oldu? Sonra işte Eren uyandı. Sonra ben biraz kustum böyle kendimi. Sonra tekrar kızardım. Evet. Sonra gittik doktora. Doktor doğurdum direkt. Doktor dedi ki sizin doğur, doğurma vaktimiz geldi dedi. Ben bir şaşırdım. Bayıldım hatta. Evet bayıldı kucağıma. Kucağımda kaldı, bayıldı. E, e sonra uyandım. Baktım bebek kucağımda. Pardon, Eren'in kucağında. Pusediyle. Oha ya, yemin et. Bu bebek şimdi senin mi? Evet. Biraz kare bir çocuk. Neden böyle? Bilmiyorum. Benim biz tenimiz açık valla. Vallahi çok tatlıymış. Seni böyle olsun. Ya benim çocuğum çok tatlı. Ben unutmuştum onu ya. Ay onu uyandırmış gibi oldum ama yani. Bence bir şey olmaz. Yok canım, bir şey olmaz da işte. Ne bileyim ben böyle ben görünce bir an şey yaptım. Tedirginlik yaptım.
Ya bilmiyordum valla ben bebeğiniz olduğunu. Sorun değil canım, gel gel. Ben de bir gittim geldim. Neyse ben bebeği yatırayım geleyim. Ay dur aşkım, ben de gideyim. Derin duy, derin duy. Umarım uyanmamıştır. Ya. Aşkım o zaman burada bir tane yatak alalım. Evet evet bir tane yatak var zaten depoda. Hı? Tamam. Hadi biz uyuyalım artık. Evet. Eren uykun var mı? Aa, yok. Aa, ne oldu? Bebeğimiz doğdu. Nasıl doğdu? Ya benim böyle bir şeyler oldu. Anlatır. İşte böyle yani. Hı. Bak nerede? Şurada galiba. Ay çok tatlı. Evet ses konuş. Neyse. E, e, Eren biz de dışarı çıkalım o zaman. Biraz böyle kendimize gezelim. Tamam gezelim. Tamam. Eren nerede çıktı? Benim de çok yok valla. Yani böyle çocukları da direkt çıkacak bari. Tamam o zaman. Hazırlanıp bize çıkalım. Eli tek istek ya. O zaman crop giyeyim. Crop mu? Evet crop giydim. Hocam. Aşklar. Oy aşkım ağlama benim güzelim. Derin bebeğim uyan hadi. Gel Derin, senin emziğini takayım annem. Tamam üstünü değiştireyim Derin derin. Tamam. Makyaj yapalım mı? Bilmem. Ama çok sıcak gelir bana şimdi ya. Ben de ben giyemem ama ki. Bunu giyeyim ama etekli zaten bu değil mi? Evet hem etekli hem de sıcak tutmaz. Yani birazcık üstüm üstü işte böyle kalın da işte neyse boşver.
Hızlandım. Derinin son kez sütünü içireyim. Benim bebeğimi de işte sene mama yedirmedim çocuğuma da ya. E canım onu içiremem. Neden? Anne sütüyle besleniyor. Ay vallahi mi? Evet, anne sütüyle besleniyor. O yüzden sen emzir onu. Tamam, ben içeride emzirip geliyorum. Perdeyi de kapatayım da. Aşkım derini alsaydım. Tamam, derini sen bana ver, ben kızımı uyandırayım. Hadi Eloş uyandır. Ben seni emzireyim anneciğim. Uyandım anne. Ne oldu anne? Dışarıya çıkacağız bebeğim. Sonra böyle bir kıyafet falan bakacağız annem. Falan soğuk oldu. Şimdi böyle giyeyim. Anne hava sıcak. Ha, hava sıcak mı anneciğim? Pardon kızım benim. Tamam, sana da biraz elbise bakacağız kızım. Hiç böyle düzgün elbisen yok. Hep aynı şey giyip giyip durursun evin içinde. Tamam.
Telefon. Bu senin telefonun.
Tamam. Hadi çıkalım. Aa, şeyler, pusetler. Bence ona gerek yok ya. Tamam. Telefonlarımız. Ee, ben çocuk taşıyorum. Ya ben yürüyeceğim ya, istemiyorum. Evet, benim aşkım yürüsün. Ya da ben senin telefonu tutayım, sen beni tut. <laughs> Tamam hadi gel kızım, gel gel. Evet arkadaşlar. Şimdi onlar alışveriş falan yapsınlar. Hemen gitsinler kıyafetçiden kıyafet alsınlar. Böyle bir sürü şey alsınlar. Hemen buradan bir sürü kıyafet alsınlar. Böyle bir sürü şey alsınlar. Sonra parasını alıp çıksınlar. Geldik. Her zaman biz bakalım. E, merhabalar. Bize yardımcı olur musunuz? Tabii olurum. Buyurun. E, ürün bakmıştık tabii biz. Tamam, ben bunları sizin ürününüzü doldururum. Siz bu arada buyurun bakın. E, ben e, şunu istiyorum. Tamam. Ondan sonra şunu. Pardon, bunu değil. Şu kırmızı olanı istiyorum. Ve şunu istiyorum. Ha, bunun üstüne bu oluyor değil mi? Evet oluyor hanımefendi. Tamam. O zaman ben bunu da istiyorum. Ya ben oturabilir miyim? Sen otur. Kasaya bakalım çok. Tamam, kasaya bakalım.
Bu ürün başka. Bir ürünleri almak istiyorum. Şunu almak istiyorum. Bunu alacağım. Sonra bunu. Sonra böyle çilekli bir ürün almak istiyorum. Ve bunu almak istiyorum. Arka tarafta da var. Tamam. Yok, ben bu kadar istiyorum. Tamam. Evet. Tamam bye. Kredi kartı ödedik. Çık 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 çık. Tamam küçük velet. Velet mi? Tövbe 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 tövbe. Neyse. Evet. Geldik sonunda. Burada. Gel. Ay bir sürü şey aldık ya. Evet. Kızım neredesin? Geliyorum anne. Evet. Geldik. Evet geldik. O zaman bebekler çok yoruldu baksana. Evet ya, uykuları geldi. Bakalım. Evet şunu uyutalım. Vallahi bu sefer ben de dışarı çıkacağım anne. Ee, ne yapacağım sonra şey yapacağım falan diyor bir de ya. Bu arada ben bir kamera almaya gideceğim ya. Videolarımızı şu çekiyor baksana. Bu kamerayla video çekiyoruz. Resmen. Kanka bu kamerayla video çekilmez. Asla çekilmez. E zaten ben de bu fotoğraf makinesi diyorum ama anlamıyorlar. Bir tane kamera yapmışlar bozuluyor sürekli. Yani tamam ben gideyim alayım bir dakika. Tamam canım. Bu arada ben bunu çıkaracağım. Bunu giyeceğim. Hadi ben çıkayım geleyim. Evet.
Şimdi bu yerden gidip kamera satın alacağız. Merhabalar, ben şu ip kamerasını almak istiyorum. Tabii buyurun. Çıktık. Aldık. Bence güzel bir hesabı kapattık. Bu arada ben biraz Toca Boca'da temizlik videosu çekemiyorum. Birkaç gündür farkındayım. Çekeceğim, ona yarın gelecek arkadaşlar. Ben de şunu yerleştireyim. Heh, geldim. Ay, ben bunları yerleştiriyorum. Tamam. Bakın bunları elle tutulabilir. Hemen fotoğraf çekilebilir. Ben iki tane aldım. Güzel yapmışsın. Eskiden hiç kameraman yoktu. Kamera pardon.
Buradan banyodaki tabureyi buraya koy, üstüne çek, ışığı kapat. Banyonun ışığını kapat. Yoksa evin ışığı yok. Tabureyi getir buraya koy, üstüne çek, ışığı kapat. Banyonun ışığını kapatıyor böyle. Yaptın mı?
Şunu oradan. Neyse. Hadi gel. Biz de oturalım. Tamam. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Çok seviyorum. O zaman görüşürüz.